Müslüm'ün fazlası neydi ya? Hayır ya. Müslüm'den var mı abi, Müslüm'den? Senin efsane şarkın var, hatırlar mısın? Senin ses analizini yaptım ben.
Kaç? Evet. Ben size bakın bakın alayım diye.
<laughs>
Sado Dayı. Denk geldi.
Abim nasılsın abim?
Bak tesadüf ben geldim sana konuşmaya biliyorsun orada.
Evet.
<laughs> Abim ya.
Hatırladın mı? Oğlanla konuşturmuştum beni.
Senin var ya, nereden tanıdık biliyor musun?
Evet.
Klarnetinden tanıdık biliyor musun?
Yaşa.
Çalışından tanıdım, geldim buraya.
Sesler darma duman oldu.
<laughs> Olsun abim, olsun ya.
Yani ne yapayım orada?
Of.
Tamam.
Of.
Burada.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde.
Allah.
Bir türlü kendimi avutamadım.
Bir türlü. Of.
Kaç gece ağladım böyle gizlice. Ne yaptımsa seni unutamadım.
Unutamam. Oh.
Kim bilir kimler var.
Kimler var şimdi kalbinde?
Sen beni unuttun.
Çoktan belki de
Ben hala yaşarım.
eski günlerde her şeyde sen varsın.
Her şeyde sen varsın, unutamadım.
Unutamam.
Her yerde sen varsın, unutamadım.
Her yerde unutamam. Allah.
Her sevgi zamanla bitermiş derler.
Of.
Benimki bitmedi, anlayamadım.
Anlayamadım.
Bu aşktan hayır yok, unut dediler. Ne yaptımsa seni unutamadım.
Ne yaptım sen seni unutarım. Ne yaptım sen seni unutam.
Ne yaptımsa seni unutamadım.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde.
Benim şimdi kalbimde
Sen beni unuttun çoktan belki de.
çoktan
Ben hala yaşarım eski günlerde.
eski günlerde
Her şeyde sen varsın, unutamadım.
unutamadım.
Kalbimde sen varsın, unutamadım.
Allah be, sesine sağlık abim.
Evet, Allah razı olsun.
Ya senin meşhur söylediğin Müslüm'den ne vardı ya bir tane?
Kaç kadeh var, bir daha mektupları yırttım.
Bir tane daha vardı. Yok abi, Hicaz hangisiydi Hicaz ya?
Kendini.
<laughs> Uçmasın.
Hangisi o?
Ya neydi abim ya? Allah'ım biri hatırlatsın. SADO DAYI istesene özü yapsın. Ha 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 ha. Ah, ah, yandık. Ah.
Karanlık çökünce sokağımızda köşede ben varım, unutamazsın.
Oh. Aman.
Umutlu günler hep gelir aklına. Sen beni ömrünce unutamazsın.
Şimdi beni. Of.
Mektupları yırtıp attın diyelim. Resimleri bir bir yaktım diyelim.
Of.
Bir mazi var olup nasıl silelim?
Bu ne be? Bu ne?
Sen beni ömrünce unutamazsın.
Beni.
Haydi adını her anışımda bir kere misali her yanışında bir hayal olursun yanı başımda. Sen beni ömrünce
Oğlum.
unutamazsın.
Abim sesini seni sevmiyor, seni seviyor neydi? Abi seni sevmiyor.
Seni sevmeyen ölsün, ölsün.
Seni sevmeyen
Sizi sevmeyen ölsün. Her şey yalan gerçek sensin.
Gelsin.
Gelirse dertler senden gelsin.
Dersen ben gelsin.
Bence aşkın kendisisin.
Seni sevmeyen ölsün.
Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Sizi sevmeyen gebersin.
<laughs> Süpersin abim ya. Ya bu senin söylediğin şarkıyı buldum. Of. Gidecek bir gün. Sanma sever gibi göründüğüne. Gibi göründüğüne seni sevmiyorum.
Aldanma çocuksun masum
Aldanmacı Allah ya. Ben 100 keredir soruyorum ya. Bir tane cevap yok. Böyle bir ekip olmaz olsun. <laughs> Al Sado Dayı'nın efsane şarkısı var.
Aldanma çocuksu masum yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün.
Ama çocuksu masum yüzüne gidecek bir gün, sanma sever gibi göründü.
Sanma sever gibi göründüğüne,
Of.
seni sevmiyorum diyecek bir gün.
Seni sevmiyorum diyecek bir gün. Allah!
Uğruna yılları harcayacaksın.
Harcayacak,
Aşkını ömrünle bir tutacaksın.
yanacaksın,
Ne yazık sonunda ağlayacaksın.
ağlayacak,
Gururunu yerlere atacak bir gün.
yanına acak bir gün. Of, Of.
Sevmek çok güzel şey.
Aldanmak acı. Ruhunu saracak
bir büyük sancı.
O durmayan yolcu, sen garibancı.
Hesabı
vermeden gidecek bir gün. Hesabı vermeden gidecek bir Usta, usta, alkış, alkış, ama.
gün. Allah razı olsun.
Vallahi sesine sağlık ya.
Canlı yayındasın değil mi?
Evet. <laughs> Cansın ya vallahi sesine sağlık abi. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun kardeşlerim.
İnsan insana kavuştu, görüyor musun?
<laughs>
O gün sen
Dinlensin. Dinlensin abim ya vallahi. Cansın abim.
İşler yapıyor musun abi?
İzmir'den herkese selamlar. Sado Dayı buradaydı. Müthiş değil mi ya? Sahildeyiz. Kıbrıs şehitlerin orada. Herkese selam, sevgiler.
Baba.